Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube videomuzun ilk videosu, YouTube kanalım. Konuşmayı da öğrenmem gerekiyor biraz. Ee, ilk videomuzu yemek yaparak başlıyoruz. Ee, neydi bu? Çok viral oldu piyasada. Yağlı kağıtta kıyma döner. İskender yapılacakmış. E, yaparız dedik. Sıvadık kolları. Eldiveni. Malzemelerimizi göstereyim. Malzemelerimiz eldiven, bunu takacağız. Karabiber, tuz, kıyma. Valla e, Mustafa abim yazmış oraya işte yedi yüz elli gram dana, iki yüz elli gram kuzu falan da e, bulamadık. E, kurbandan kalma bu vardı herhalde son etimiz. Soğan var. Soğanımızı da soyacağız, rendeleyeceğiz. Soğan suyu dedi Mustafa abi. Ben de bunu daha çok severim. Hadi bakalım başlayalım artık. Evet arkadaşlar. Bunu da normalde ben eldiven kullanmazdım da bunu e, çok sevdiğim birisi söyledi. Ben eldivenle yapıyorum, öyle daha iyi geliyor dedi. O yüzden eldiven kullanıyorum. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bakalım, dur Mustafa abi böyle. Şimdi kıymamız burada. Hemen tuzunu atıyoruz. on beş gram tuz demiş. Bakayım. Burada bir kilo değildir zaten, on beş gram. Yeter daha. Kaç gram karabiber onu bilmiyorum. Karabiberim, onu kadehler. Yeter abi. Hadi içelim, içelim her gece. Karabiberim, onu... Lan sen dur. Evet, soğan soyacağım, en sevmediğim. Onu kadehler. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Soğanımız da artık şey, neydi onun adı? Baş vermiş soğan kocaman. Bu ne lan? iPhone'umun saklama alanından olduğu için annemin telefonuna geçmek zorunda kaldım. O arada ben bir tane soğan doğradım. Üf, gözüm yanıyor ya. Hiç sevmiyorum ya. Kurban olayım bu ne? Tamam şu. Ne oldu bu şimdi? Gözüm hala yanıyor.
Ee, doğranmadı yani. Ee, kör, kör oldum. Bu neymiş la? Kepek görmüyorum ki. Oh. Oh. Ah. Ben soğan sevmediğim için gözüm kapalı da olsa suyunu sıkıyorum. Yeter, oradan da geçer onu. Sıkıntı yok. Bir şey yok. Abi bu ne işte? Ay kör oldum. Sanırım kör oldum. Abi siz kalkın gidin buradan. Sizinle uğraşamam. Uh. Böyle şey yapmayalım. Ama bir dakikalık video çektim yani şu iPhone'dan. Hafıza dolu değil. Abi on üç gigabaytlık video sildim. Bu kadar da olmaz ki. Bir de lütfen iPhone'a bir olacak. Çok hızlı şarj şey bitiyor. Depolaması bitiyor. Çok hızlı. Çok hızlı ya. Bu kadar da olmaz. Bu ne lan? Hiçbir anlamı kalmadı. Burayı silelim. Mis gibi mis gibi. Karabiberim, hadi içelim, içelim. Çıktı bir tane.
Bakalım bir koyalım şunu. Şimdi. Şimdi cuma. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Ha ha. Hayırlı cumalar. Ha ha. Hayırlı cumalar. Ha ha. Evet, evet. Ne düşünüyorsun bu yemek hakkında?
Valla güzel olacağını düşünüyorum. Görüntüsü pek öyle gibi gözükmüyor ama.
Niye kız? Et daha önce kıyma yaptık.
Oo.
Bu arada kıyma yaptık ya. Niye olmasın olur ya. Ara beni lütfen.
Arayayım seni birazdan.
Ne zaman?
Sonra ararım.
Ne kadar sürer? Beni arayın.
yirmi dört saat.
Oho çokmuş o da.
<laughs> Şaka.
yirmi dört saat içinde size dönüş yapacağım ya.
yirmi dört saat değil.
Kaç saat?
on dakika.
on dakika mı?
Bu pişin, bu pişince.
O pişince arayacak mı beni?
Hı?
Tamam o zaman.
Gerçekten mi yiyeceğim bunu? Oo.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Oo, değişik sesler çıkarıyor.
Oo, demek istedim. Oo. <laughs>
Ara beni lütfen.
Belki ben korkum gibi.
Aşk çiçeği nerelerdeydi? Tut. Tut bakayım.
Çiçeği kurudum. Kokum gerçekten kurudum.
Ya Allah. Ara beni lütfen. Urfalıyam zelden, Urfalıyam zelden, gün geçmez güzelden.
Üşüyorum.
Eee şımarsan ömür geçmez güzelden. Urfalıyam zelden, Urfalıyam zelden. Ay yavrum ay.
Ay.
Babandan dönerciydi ya. Dur dur. Oh, oh, oh. Çok fena, çok fena arkadaşlar.
Çok güzel. Çok fena.
Şimdi alet o. Alet çok fena. Şimdi heh, bir dakika aşkım. Bunu böyle koyuyor. Bunu böyle koyuyor.
Döner. Tam Adana dürüm oldu.
Bunu böyle. Hı.
Adana dürüm gibi gözüküyor.
Çok fena.
Bir malzememiz var evde.
Çok fena.
Çok fena.